Sal, salınımlar kısmını bağışlayın lütfen. E ben diyorum ki Kuran Arapçası yetersizdi. Arapça değil. Sizin övdüğünüz Arapça, Bedevilerin kullandığı Arapça değildi. Devenin yetmiş tane adının olması bir dil için ayrıcalık değildir, zaaftır. Kavram yoktur. Her kabile, her herkes bir şey söylüyor. Belli, o, o yirmi tane kabile varsa yirmi kabile deveye yirmi tane at verebilir. Otururken ayrı verir, bir çocuğu var, şey e, yavrusu varsa onun adı ayrıdır filan falan. Sonra onlar bir şey yapar. Türkçe'de de öyle. Türkçedeki e, vokabüleriye bakın, kelime haznesine atıyorum yüz bin kelime mi var? E bunun ne kadar yabancı değil? Ne kadar hepsi Türkçe? Arapçalaşma diye bir şey var. Kalem kelimesi. Kelime diyor, kalem kelimesi. Yunanca. Kur'an'da sure adı. Ya Aramice kelimeler var, İbranice kelimeler var. Yani o, bu önemli değil. Ben bunu niye söyleyeyim? Yani ben Kur'an'ın e, Kur'an Arapçasının yetersizliğinden niye söz edeyim? Niye böyle bir şey söylüyor olabilirim ki ben? Bir, Arapça dünyanın en zengin, en güçlü dillerinden biridir. Bir adamın bunun tersini düşünmesi için ahmak olması lazım. Ama hangi Arapçanın? Mekke'de, Medine'deki Arapçanın değil ki. Bağdat'taki Arapça. Yüzlerce, binlerce Yunanca ve Süryanice, hatta Farsça kitapların tercüme edilmesinden sonraki e, Arapça. Ve bunları yani açın bakın. En büyük Arap dil bilginleri kimlerdir? Zemahşeri bile Türktür ya. Mevali, yani Arap olmayanlar e, Arapçayı e, bu kadar bu sözcükleri yazdılar. Gramer onun e, şeyine, gramerine bu kadar önem verdiler. Sarfına, nahvine, belagatına. Yazılan belagat kitaplarına bak. Poetika olmadan, retorik olmadan olabilir miydi? Hepsinin içinden Aristo saklı. E bu da gizli filan bir şey değil. E, dokuzuncu yüzyıldan sonraki Arapça dokuz on. Hadi on dörtlere on beşlere geliyor filan, o da, o da başka bir Arapça. Yani Osmanlı döneminde işte on iki on üçüncü yüzyıldan sonraki Arapça.
Dolayısıyla Arapça, Arapçayı övdüğünüzde bu övdüğünüz Arapça Kuran Arapçası değil ki. Kuran Arapçası da övülür. Ta doğal olarak övülecek tabii. Onun meziyetleri diğerleriyle mukayese edilmez zaten. Ama hangi açıdan Kur'an e, Arapçası övülebilir? Kendisinden öncesiyle mukayese edeceksiniz. Arap şiirine bakacaksınız. Araplarda nesir yok ki. Düz yazı yok, okuma yazma bilen yok. Peygamberin kendi bilmiyor okuma yazma. Dolayısıyla hafızaya da dair bir dil. Kitap mı var, kütüphane mi var? Kırtas geçiyor, kalem geçiyor. Yani Yunanca kalemin orada ne işi var? Dolayısıyla niye ben bunu söylüyorum? Şundan dolayı söylüyorum. Kur'an'da dima kelimesi geçmez. Bak, dima kelimesi geçmez. Ki onları kendileri de geçmiyor diyorlar ama hadislerde var. Ben bunu niye diyorum? Dima geçmiyorsa geçmiyor. Yani bir şeyin olmaması niye bir kusur teşkil etsin? Diyorum ki kalp geçiyor. Ama dima anlamında kullanıyor. Çünkü Kur'an insanın